Merhabalar, Halk Yatırım Araştırma Müdürü İlknur Turhan ben. iki bin yirmi üç yılını hem küresel ekonomide hem de iç dinamiklerde önemli politika duruşları, geçişleri ve kısmi dengelenmelerle geride bırakırken iki bin yirmi dört yılını ekonomik dengesizliklerle mücadelede uygulanan politika hamlelerinin gecikmeli etkilerinin görüleceği kritik bir dönem olarak öngörüyoruz. Enflasyonun orta vadeli hedeflere çekilme çabasını dışarıda ve içeride ortak ekonomik öncelik olarak öngörürken bu önceliğin de içeride makrofinansal istikrar ve daha dengeli büyüme çerçevesinde gerçekleştirilmesini bekliyoruz. Hisse seçiminde iç makroekonomik unsurlar ve küresel dinamiklere göre relatif gelişimin ana belirleyici olacağını, hisse ve sektör seçiminin önem kazanacağını düşünüyoruz. Özellikle küresel resesyon senaryosunun gerçekleşmesi durumunda istikrarlı iç görünüm fiyat avantajıyla birlikte pozitif ayrışmayı da belirginleştirecektir diye düşünüyoruz. iki bin yirmi dört yılında BIST'in performansına ilişkin olarak araştırma kapsamımızda bulunan şirketler için T L bazlı değerlemelerde yüzde on dokuz risksiz faiz oranı, yüzde dört büyüme ve yüzde otuz dokuz buçuk enflasyon oranı varsayımımız doğrultusunda BIST yüz endeksi için on iki aylık tahminimizi on bir bin üç yüz seviyesi olarak belirliyoruz. iki bin yirmi dört yılı model portföyümüzde bankacılık, havacılık, rafineri, petrokimya, telekom, enerji, gıda perakendeciliği, içecek, savunma ve tarım sektörleri olarak belirliyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi dört yılı model portföyümüzde Yapı Kredi Bankası, T S K B, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Enerjisa, Aselsan, Turkcell, BİM, Coca-Cola ve Türk Traktör hisseleri yer alıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.